Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Size bu videomda küçük mini mutfak yapacağım. Buzdolabını daha önceden yaptığım için bunu kenara koyacağım. İlk olarak şunu şöyle koyacağım. Çünkü size bu videomda bulaşık makine yapacağım. Küçük mini. O da mini olacak diğerleri gibi. Evet arkadaşlar, şöyle küçük mini bir buzdolabı yaptım. Üstünde bunlarla kapatacağım arkadaşlar. Şunu şöyle olmasını istedim. Sonra arkadaşlar diğerine geçtiğimizde onu da şöyle yapıyorum. Bu da makine. Değişik bir makine olsun diye yaptım <laughs> mutfağımızda. Şunu da şöyle koyduğumuz arkadaşlar, bu da fırın oldu. Arkadaşlar bu kadar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.